Emredecek ne kadar beton bina varsa denize.
Amin.
Cin tayfası. Bir gecede kaldıracak bunların hepsini.
Mehdi Aleyhisselam mı emredecek diyor.
Tabii. Tabii. Bendeki şiddetin 100 defa fazlası var şeyde.
He.
Mehdi Aleyhisselam'da. Biz sıfırız.
Hak. Hak.
Eşek gibi gelecekler. Semerlerini ben vuracağım üstlerine
İnşallah.
Amin.
pezevenkleri.
Amin.
Anladın? Teknolojide bir şey kalmaz.
Amin.
Tabiatın zıddına hiçbir şey olmaz.
Amin. Amin.
Kalmaz o zaman.
Amin.
Tabiat,
Hak.
tabiatla aramızı açtı. Her şey müşkilat üzerine oldu. Bu <clears throat> icatlardan teknoloji milleti makineye döndürdü. Makina tertibi.
Hayatı.
Tabii natural bir şey kalmadı. Artificial. Natural'la artificial ne münasebeti var? Natural sana kuvvet verir. Artificial sendeki kuvveti alır. Nasıl yani? Araba kullanma, tayyare kullanma. Efendim, makinalı, çarklı vapur kullanma. Topyekün biz yiyeceğiz. Yok. Bırak. Vapurun yerine, bir vapurun yerine 10 tane şey bulunsun. Gemi rüzgarla hareket etsin. 10 aile geçinir veya 100 aile geçinir. Vapur bir kişinin olur.
O daha fazla.
Yahut 5 kişinin olur. İçindeki israfı sorma. Hepsi değişecek.
Amin.
Teknoloji ortadan kalkmayınca millet nature'dan barışamaz. Nature'dan uzaklaşıyor. Büyük binalarda oturan kimse tabiattan uzaklaşır. Ya Rabbi sen biliyorsun. Ya Allah Fatiha.